They call me a god.
Zaman Yolcusunda bugün geleceğin tarihini anlatacağız size. İzlemekte olduğunuz programımızda Ukrayna-Rusya savaşının nasıl sona ereceğine dair bir senaryoyu sizlerle paylaşacağız. Bakalım öngörülerimiz gerçekleşecek mi yoksa dünyanın tarihi başka biçimde mi akacak? Bunu zaman gösterecek. Yağışlı mevsim sona ermiş ve Ukrayna düzlüklerinin çamuru kurumaya başlamıştı. Dünyanın kalanına göre daha serin olsa da ilk yazın ılık havası Karadeniz'in kuzeyini ısıtmaya başlamıştı. Ukrayna'nın doğusundaki Bahmut kentini ele geçirebilmek için aylardır çok büyük enerji harcayan Rus ordusu bahar yorgunluğunu üzerinden atmaya çalışıyordu. Bir yandan Almanya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nden getirilen modern tanklarla ne zaman yüzleşeceklerini düşünen Kızıl Ordu, diğer yandan sahada bir türlü kurulamayan üstünlüğün tedirginliği içindeydi. Her ne kadar Rus televizyonları füze saldırılarıyla vurulan NATO tanklarının haberlerini yapsa da Ukrayna hava sahasının görünmez bir kalkan gibi kapattığı hava savunma sistemleri nedeniyle Rus füzelerinin ve uçaklarının etkili olamadığı dedikodusu askerin moralini bozmaya yetmişti. Derken Rus ordusu ile Ukrayna ordusunu ayıran Dinyeper Irmağı'nın doğu yakasındaki Rus mevzilerine roket saldırıları haberleri gelmeye başladı. Ukrayna ordusunun ırmağa geçerek Herson üzerinden Kırım'a doğru saldırıya geçeceğine dair beklentiler artmıştı. Bir yandan da Zaporijya nükleer santrali civarındaki Rus mevzilerine nokta atışı hava operasyonları yapılıyordu. Beklenen Ukrayna hücumunun Güney cephesinde başlayacağı ve Rus ordusunun Kırım'a hapsedilmesinin amaçlandığı iddia ediliyordu. Gerçekten de Doğu cephesindeki bazı Rus ihtiyat birlikleri Kırım'a ve Dinyeper Irmağı'nın doğu kıyılarına kaydırılmıştı. Batı medyası da Ukrayna'nın Kırım'a doğru hücuma geçmesinin an meselesi olduğunu yazıyordu. Ancak gözler tam güney cephesine çevrilmişken son dönemde Rusların sahada üstünlüğü ele aldıkları Donetsk ve Luhansk cephesindeki sessizlik aniden bozuldu. Cumartesiyi pazara bağlayan sabaha karşı Ukrayna ordusuna bağlı HIMARS'lar nokta atışı Rus savunma mevzilerini vurmaya başladı. Eş zamanlı olarak cephe hattının arkasında füze menzilinin dışında olduğu düşünülen akaryakıt ve silah depolarında şiddetli patlamalar meydana geldi.
Yüksek irtifadan uçan SİHA'lar Rus savunma sistemini gafil avlamıştı. Doğu cephesinde bütün bunlar olurken saldırı beklenen Kırım cephesinde bazı fake saldırılar ile Rus ordusunun meşgul edilmesi ihmal edilmemişti. Ancak asıl saldırı Donetsk istikametinden gelmişti. Bahmut'u ele geçirmek için aylardır savaşan ve yıpratılan Rus cephe savunma hatları HIMARS'lar ve Sahra toplarıyla dövülüyordu. Ön cephedeki Rus topçu ve makinalı tüfek mevzileri vurulmuştu. Savunma hattını tutan tanklardan bazıları havaya uçunca mecburen tankların bir bölümü hızlıca geriye doğru çekildi. Bu taktik bir geri çekilme olsa da Rus ordusundaki piyade birlikleri tarafından bir bozgun olarak algılandı. Bazı askerler zırhlı birliklerin kaçırılması için yapılan bu ricat hamlesini kendilerinin ölüme terk edilmesi gibi kabul etti. Savunma hatlarında disiplin bozulmaya başlamıştı. Durumu casus uydular üzerinden an be an takip eden NATO'nun görevlendirdiği komutanlar pazarı pazartesiye bağlayan gece tank harekatına başladı. Ruslar da Ukrayna saldırısına sahada cevap vermek için kendi tanklarını ileri sürdü. Ancak tankçılar bir gün önce geri çekilirken hem moral hem de fizik olarak yorgun düşmüşlerdi. Rus tanklarının sayısı Ukraynalılara göre 3 kat fazla olsa da teknolojileri zayıftı. Zırhları ince, mühimmatlarının menzili kısaydı ve uzun süredir cephede savaştıkları için yedek parça ve bakım sorunları vardı. Sadece 48 saat içinde Rus ordusu elindeki tankların yarısını kaybetti. Bazı tankçı askerler zırhlı araçlarını terk edip yaya olarak kaçmayı tercih etti. Son çare olarak hava kuvvetlerini ileri süren Ruslar düşman tanklarını uçaklarla vurmayı denese de son dönemde iyice güçlenen Ukrayna hava savunma sistemleri Rus filosundaki uçakların çoğunu etkisiz hale getirdi. Rus generaller bir yandan daha doğuda Luhansk önlerinde bir savunma hattı kurmaya çalışırken diğer yandan da Donetsk kentinin kuşatılmaması için daha güneydeki Mariupol civarındaki kuvvetlerini kente takviye olarak gönderme telaşına düşmüştü. Rus medyası gerçekleri saklasa da batılı kaynaklar Rus savunma hattının yarıldığını ve Kızıl Ordu'nun ciddi kayıplar verdiğini dile getiriyordu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski sığınağından verdiği demeçlerde Rus işgalindeki Donetsk ve Luhansk bölgesinin kurtarılmak üzere olduğunu ve kısa süre içinde savaştan önceki fiziki sınıra kadar Rusların püskürtüleceğini söylüyordu. Panik havasını saklamaya çalışan Moskova'da yeniden nükleer savaş senaryoları dile getirilmeye başlanmıştı. Bütün bunlar olurken Kırım cephesinde ve Zaporijya nükleer santrali civarında düşük yoğunluklu çatışmalar devam ediyordu.
Ruslar yarılan Doğu cephesini tamir etmek için Kırım'ı gözden çıkartamıyorlardı ve buradan asker kaydıramıyorlardı. Derken Amerikan Başkanı televizyonlara çıktı ve Ruslara nükleer çılgınlık yapmaları halinde bunun bedelinin çok ağır olacağı hatırlatmasını yaptı. Aynı sırada Suriye'deki İran yanlısı Şii milislerin mevzilerine İsrail hava operasyonu haberi düştü. Böylece İran'a da sakın bu işe bulaşma mesajı verilmiş oluyordu. Çin Dışişleri Bakanlığı ve Fransa Devlet Başkanı da çatışmaların bir an önce sona erdirilmesi ve ateşkes çağrısı yaparak gerilimi azaltmaya çalışıyordu. Türkiye Cumhurbaşkanı da her iki tarafın liderini telefonla arayarak itidal çağrısında bulunmuştu. Birkaç gün süren bu diplomatik süreç, Ukrayna ordusunun kazandığı mevzilere yerleşmesi ve dinlenmesi için aradığı fırsatı yaratmıştı. Ancak NATO'nun hazırladığı saldırı planının yarım kalmaması için daha fazla zaman kaybetmek istemeyen Ukrayna ordusu çok geçmeden yeniden HIMARS ve Sahra toplarıyla Luhansk istikametindeki savunma hatlarını dövmeye başladı. Diğer yandan Donetsk'e kaydırılmaya çalışılan Mariupol istikametindeki Rus konvoyları da SİHA'larla vurularak imha edildi. Kentin kuşatılması için tüm koşullar olgunlaşmıştı. Adeta bir yıldırım operasyonuyla kent dört taraftan sarıldı. Bu durum Batı medyası tarafından bir zafer olarak ilan edildi. Zelinsky, kente hapsolan Rus ordusuna teslim olma çağrısı yaptı ve eğer silahlarını bırakırlarsa açılacak bir koridor üzerinden güvenli biçimde kenti terk etmelerine izin verileceği garantisini verdi. Donetsk'in kuşatılması sadece Luhansk'taki savunma hattında bulunan Rus kuvvetlerinin değil, Moskova rejiminin de moralini fena halde bozmuştu. Arabulucu rolüne soyunan Fransa Devlet Başkanı Putin ve Zelinsky ile ateşkes için taraflardan koşullarını öğrenmek için birer telefon görüşmesi yaptı. Putin, NATO destekli saldırının derhal son bulması ve Donetsk'teki kuşatmanın kaldırılması şartıyla ateşkes sağlanabileceğini söylerken Zelinsky, Rusya'nın Kırım dahil işgal ettikleri tüm topraklardan çekilmesini istedi. Bu beklenen bir durumdu. Ateşkesin bu aşamada mümkün olmadığını herkes biliyordu. Ukrayna ordusu iyice yumuşayan Luhansk önlerindeki Rus savunma hatlarına topyekün saldırıya geçti. Ruslar ise Kırım'ın kuzeyinde bulunan kuvvetlerinden bazılarına taarruz emri vererek kuzeye doğru harekete geçirdi. Amaçları Ukrayna ordusuna kuşatılma ve cephe hattına giden yolların kesilme endişesi vererek saldırının etkisini azaltmaktı.
Ancak hava desteği olmadan gerçekleşen bu zayıf saldırı Ukrayna SİHA'ları tarafından gerçekleştirilen nokta saldırılarla fazla ilerleme olanağı bulamadan durduruldu. Doğudaki topyekün hücum ise sadece birkaç saatlik bir tereddütten sonra tekrar başladı. 72 saat süren şiddetli çatışmaların ardından Ukrayna ordusunun elindeki modern tanklar Rus mevzilerini çiğneyip geçmişti. Rus ordusu panik halinde geri çekilirken Donetsk'in kuşatıldığı haberinin üzerinden bir gün bile geçmeden sokak çatışmaları yaşandığı ve Ukrayna ordusunun kente girdiği duyuruldu. Rusya'da büyük bir panik başlamıştı. Putin, bozgundan sorumlu tuttuğu üst düzey komutanları görevinden aldı ve derhal yerlerine atamalar yaptı. İngiltere Başbakanı ateşkes görüşmelerine başlanması çağrısı yaptı ve Fransa ya da Almanya'nın ev sahipliğinde tarafların acil bir araya gelmesini önerdi. Aynı sırada Putin, Çin Devlet Başkanı ile görüşerek arabuluculuk için kendilerine adres göstermek istediklerini söyledi. Ancak Çin'in tarafsız olmadığını düşünen batılı muhatapları bu öneriyi kabul etmediler. Bir yandan da Güney cephesinde çatışmalar şiddetlenmeye başlamıştı. Rusya Genelkurmay Başkanı yenilgiyi asla kabul etmeyeceklerini belirterek taktik nükleer silah kullanma seçeneğinin masada olduğunu belirten bir açıklamayla tüm dünyayı tehdit etti. Aynı anda Rus devlet televizyonları nükleer serpintiden Rus topraklarının etkilenmemesi için Ukrayna'nın en batısındaki Lviv kentinin hedef alınabileceğine dair yaptığı yayınlar tüm Avrupa'yı endişelendirmeye yetti. Batı basını Lviv'de atılacak atom bombasının tüm Doğu Avrupa'nın yanı sıra Almanya, Avusturya ve İsviçre'yi etkileyeceği yaygarasını kopartıyordu. NATO Genel Sekreteri üye ülkeleri olağanüstü toplantıya çağırdı ve nükleer savaşı başlatan taraf olmayacaklarını belirten bir açıklama yaptı. Bütün bunlar olurken Çin, İngiltere, Almanya, Fransa dörtlüsü de Rusya'yı ateşkes masasına oturtmanın yollarını müzakere ediyorlardı. Amerikan ordusu nükleer savaş için tatbikatlara başladığını açıklayarak el yükseltince tüm dünya borsaları %10'dan fazla düştü ve kaos tüm dünyaya yayılmaya başladı. Derken Rus ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarından aynı anda eş zamanlı bir açıklama yapıldı ve her iki taraf barış görüşmelerine bir şans tanımak adına 72 saat süreyle ateşkes ilan ettiklerini açıkladılar. Perde gerisinde yürütülen diplomatik görüşmeler ilk meyvesini vermişti. Çok geçmeden Çin ve Almanya'nın arabuluculuğunda Ukrayna ve Rusya heyetlerinin tarafsız bir ülke olan İsviçre'de barış görüşmelerine başlayacağı açıklanacaktı. Sahadaki kriz şimdilik dondurulmuş ve silahlar susmuştu. Ancak kalıcı bir anlaşma için daha alınması gereken çok yol vardı.
Değerli izleyiciler, Geleceğin Tarihi programımızda Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın seyrine ve ateşkes ilanına dair bir senaryoyu anlatmaya çalıştık. İlerleyen bölümlerde savaşın ardından Ukrayna ve Rusya'da neler yaşanabileceğine dair bir senaryoyu sizlerle paylaşacağız. Geleceğin tarihinde yeniden buluşuncaya kadar bizi izlediğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
They call me a god.